Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi Cenab-ı Allah'a hamd ederim. Salat ve selam sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Cenab-ı Allah'ın selamı siz kıymetli, çok değerli takipçilerimizin üzerine olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çok kıymetli aziz kardeşlerim. Bugünkü videomuzda Mehmet Şevket Eygi abimizin 2017'de yayınladığı bir makaleyi sizlere aktaracağız. Bu makale Mehdi Aleyhisselam ve hilafetle ilgili. İnşallah videoya başlayalım ve detaylarını size videomuzda aktaralım. Milli Gazete yazarı Mehmet Şevket Eygi, hilafetin 2024'te yeniden kurulacağını iddia etti. Eygi, Mehdi'nin zuhurunu, İsa Aleyhisselam'ın nuzulünü, hilafetin yeniden kurulmasını kimse, hiçbir güç önleyemeyecektir. Buna karşı çıkan bütün tağutu güçler yenilecektir. İslam dünyası şu veya bu şekilde birleşecektir görüşünü savundu. Hilafet 2024'te yeniden kurulacaktır. İslam'ın son gerçek halifesi 2. Sultan Abdülhamid bin Abdülaziz Han idi. Son Suri halife Abdülmecid Han idi. Her dinin, her mezhebin, her cemaatin, her topluluğun bir reisi olduğu gibi Müslümanların da bir önderi olmalıdır. Bunu engellemeye hiç kimsenin hakkı yoktur. Katoliklerin papası, Protestan kiliselerinin kendi en büyük papazları, Tibet Budistlerinin Dalai Lamaları, Yahudilerin baş hamamları, her dinin ve sektin başkanı olacak da Müslümanların halifesi olmayacak. Mantıklı mıdır bu, eşitliğe uyar mı? Hilafet Mehdi Hazretlerinin gelişinden önce mi kurulacaktır, sonra mı? Mehdi zuhur edince halife o olacaktır. Mehdi'nin zuhurunu, İsa Aleyhisselam'ın nuzulünü, hilafetin yeniden kurulmasını kimse, hiçbir güç önleyemeyecektir. Buna karşı çıkan bütün tağutu güçler yenilecektir. İslam dünyası şu veya bu şekilde birleşecektir. Amerika Birleşik Devletleri Avrupa Birliği oluyor da niçin İslam Birliği olmayacakmış? İslam düşmanı süper güçler eski Roma'nın yıkılışı ve batışı gibi yok olacaktır. İsrail'de çökecektir. Tarihten silinecektir. İslam dünyasındaki fitne fesatlar, tefrika, bölünmüşlük, azgınlıklar giderilecektir. İslam dünyası Darül İslam ve Darüsselam olacaktır. Hz. İsa'nın nuzulünden sonra Hristiyanlar akın akın Müslüman olacaktır. İngiltere, Fransa, İspanya ve nice Avrupa ülkesi Müslüman olacaktır.
Modern paganizmin beli kırılacaktır. İslam dünyasının ve ardından dünyanın, insanlığın rahata kavuşması kolay olmayacaktır. Öldürücü ve yıkıcı korkunç savaşlar olacaktır. Nükleer, biyolojik, kimyasal silahlar kullanılacaktır. Orta Doğu altüst ve hercümerç olacaktır. Melhame-i kübralarda büyük sayıda insan kırılacaktır. Bazı şehirlerde taş üstünde taş kalmayacaktır. Tahayyül edilemez, akıl almaz, inanılmaz hadiseler olacaktır. Büyük Deccal Şam taraflarında öldürülecektir. Mehdi rejiminde adalet, insaf, fazilet, irfan, hikmet, akli selim, fıtrata uygunluk gibi özellikler hakim olacaktır. Can, mal, din, inanç, ırz, namus güvenliği sağlanacaktır. Petrol gelirleri ve diğer varidat halka verilecektir. Haydutluğun, eşkıyalığın, rüşvetin, mafyacılığın önüne geçilecektir. Adil yargı sonunda katil ve cani oldukları ispat edilen katiller ve diğer suçlular idam edilecektir. Haram servetlere el konulacaktır. Faiz, borsa, enflasyon, alavere, dalavere, ihtikar soygunları sona erdirilecektir. Kadınlara ve kızlara aşiftelik yaptırılmayacaktır. Dünya hikmetle, adaletle idare edilecektir. Her yerde nükleer silahlar imha edilecektir. İnsanların fert ve toplum olarak mutlu olmaları hedef alınacaktır. Müşrikliğin, firavunluğun, nemrutluğun sonu gelecek, salihlerin, sadıkların ve velilerin emri maruf ve nehyinin münker yapanların iktidarı başlayacaktır. Sınırları aşmayanlar, suç işlemeyenler, zulüm etmeyenler korkusuz yaşayacaktır. Hırsızlar, caniler, zalimler ve fesatçılar korku içinde titreyecektir. Yeniden kurulacak hilafet gerçek bir hilafet olacak ve Kur'an'a, sünnete, şeriata, hikmete uygun gerçek İslam'ı uygulayacaktır. O günlere yetişemesem bile onur çağının geleceğine dair çok büyük ümidim vardır. Ve şu sözlerimi tekrarlamak istiyorum. Mehdi'nin zuhurunu, İsa Aleyhisselam'ın nuzulünü, hilafetin yeniden kurulmasını kimse, hiçbir güç önleyemeyecektir. Buna karşı çıkan bütün tağutu güçler yenilecektir. İslam dünyası şu veya bu şekilde birleşecektir.
Evet, çok kıymetli aziz kardeşlerim. Mehmet Şevket Eygi abimizin makalesi bu şekildeydi. Cenab-ı Allah kendisine rahmetiyle muamele eylesin inşallah. Onu ve bizleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ahirette komşu eylesin. Evet, bu makalede bazı önemli hususlar ve konular var. İnşallah şimdi biraz da o konulardan bahsedelim. Makalede Mehmet Şevket Eygi abimiz buyuruyor ki, Müslümanlar elbet birleşecektir. Çok kıymetli aziz kardeşlerim, günümüzde Müslümanlar olarak dünyanın dört bir tarafında çoğunluk olmamıza rağmen zulüm altında olan Müslüman kardeşlerimiz var, eziyet altında olan Müslüman kardeşlerimiz var. Örneğin geçtiğimiz aylarda ve yıllarda binlerce Müslüman çocuğun üzerine bombalar yağdırıldı. Kudüs'te Müslümanlara eziyet edildi ve Müslümanlar öldürüldü. Tabii ki bu olaylar olacaktır. Bu olayların olması Mehdi Aleyhisselam'ın yakın bir zamanda çıkacağının göstergesidir. Ancak bizler Müslümanlar olarak birlik olmalıyız, beraber olmalıyız. Ancak o zaman kurtuluşa erenlerden olacağız. Tabii ki Müslümanları bir araya getiren şey ne olacaktır? Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur etmesi olacaktır. Tabii ki ilk başta Mehdi Aleyhisselam geldiğinde ona inanmayanlar çıkacak. Sen Mehdi değilsin, Mehdi olamazsın diyenler olacak. Ama Mehdi Aleyhisselam Cenab-ı Allah'ın verdiği kuvvetle ve ona verdiği nurla insanları kendi etrafında toplayıp Müslümanları birleştirecek ve o anda Müslümanların ordusu, Mehdi Aleyhisselam'ın ordusu yeniden kurulmuş olacak. Ve kurulan orduyla birlikte Mehdi Aleyhisselam'ın komutasıyla o ordu İslam'ı yüceltmek için, İslam'ı dünyaya hakim kılmak için savaşacak. Ve aklımıza şu ayeti kerime gelecek. Cenab-ı Allah nurunu tamamlayacaktır kafirler istemese de. İnşallah hepimiz o günlere erişenlerden oluruz ve Mehdi Aleyhisselam'a asker olanlardan oluruz diyoruz ve videomuzu burada sonlandırıyoruz. Çok kıymetli aziz kardeşlerim, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuz hoşunuza gittiyse videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.